Hakkari Dağ Komando Tugayı'na gittim. Orada bir Tugay komutanı vardı ki şimdi ismini hatırlamıyorum. Herkes aşırı derecede korkuyordu. Camisini, Tugay'ın içerisinde olan caminin minaresini yıktırmış. Camideki Kur'an-ı Kerim dahil bütün kitapları toplatmış. Sadece namaz vakitleri bir 15 dakika falan açılıyordu. Bir asker geliyor, açıyor. Hızlı bir şekilde bir panik halinde namaz kılınıyordu ve çıkılıyordu. Ben biraz da dosyamın gitmiş olması, işte artık belli baskıların sonucunda hani nasıl anlatayım? Artık olacağına varır iş diyorsunuz. Ne olursa olsun diyorsunuz. Yüzüğümden dolayı çok kişi ikaz etti. Bak Tugay komutanı görmesin bu yüzükten, başın belaya girer. Namaza hiçbir subay asubay gitmiyor. Sadece birkaç tane asker gizli saklı geliyor. Kılıp dedim ya bir panik halinde kaçıyorlar. İşte namaza gitme bak Tugay komutanı görmesin. Subay asubay gazinoları var. İçki yani her yer içki. Bütün subay asubay orada ya içki içiyor ya kumar oynuyor. Bir şekilde bir şeyler oynuyor, vakit geçiriyor. Ama din adına bir şey yapmanız yasak. Kesinlikle yasak. Lojman çıkana kadar o süreçte orada kaldım ben. Ve bu insanlar terörle mücadele ediyor. Yani her gün şehit geliyor Tugay olduğu için bölgedeki bağlı birliklerden operasyonlar devamlı oluyor. Helikopterler iniyor. Bir insan ne için ölür? Vatanı için ölür, dini için ölür, namusu için ölür. Bunların bütün duyguları alınmış. Yani dini zaten yaşayamıyorsunuz. Vatan ve namusu da Tugay komutanı baskısı o kadar var ki, o kadar hakaret boyutunda ki onlar da alınmış bir şekilde insanlardan. Şuraya gelmek istiyorum. Yani o günkü terörle mücadeleyle şimdiki ordunun terörle mücadelesindeki farkı da göstermek için. O zihniyetin geçici bir zihniyet olduğunu, ordunun tamamına hakim olmadığını, affedersiniz azgın bir azınlığın hakim olduğu o dönemde ve bu baskıları bize ordunun değil, askeriyenin yapısının değil, onların yaptığını düşünüyorduk. Kendimize öyle telkin ediyorduk ve sabrediyorduk. Yani devlet bizim, ordu bizim. Dolayısıyla o yapının bizi yıpratsa da onlara karşı olurken devlete karşı, orduya karşı, millete karşı olmamamız gerektiğini Gerek imanımız gerek terbiyemiz o şekilde kendimize telkin ederek <laughs> frenliyorduk. Değilse yaşadıklarımız az şeyler değildi. Yani bizimle kendimizle ilgili baskıları kaldırabiliyorduk ama ailemizle, çocuklarımıza yapılan baskılar, eşimize yapılan baskılar tabii zaman zaman zor geliyordu.